Merhabalar sayın seyirciler, hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz şu. Neden psikoloğa gitmemeliyiz Ali Hocam?
Evet, iyi bir soru bu. Bir, sürekli geçmişinizi, çocukluğunuzu, atalarınızı, dedelerinizi suçluyorsanız gitmeyin. İki, hiçbir eleştiri kabul etmiyorsanız gitmeyin. Hiçbir beklentiniz kendinizden değil de başkalarından sürekli beklenti içerisinde gitmeyin. Bütün tartışmalarda ve bütün ilişki sorunlarında her zaman karşıdakini suçluyorsanız yine psikoloğa gitmeyin. Daha doğrusu içinde bulunduğunuz durumdan hoşnutsanız psikoloğa gitmenize gerek yoktur.
Hmm. Hoşnut değilsem ama hep başkaları suçluysa?
Evet, bu da bir konfor alanı çünkü başkalarını suçlamanın konforu insanı çok ciddi şekilde rahatlatır haliyle. Sürekli çünkü sorumluluğu üstüne almazsınız, başkasına atarsınız. Her şeyde sorumluluğu başkasına attığınız zaman bu sizi rahatlatır. Ama bu sizi mutlu yapar mı? Evet, bazı insanları yapıyor, onu sana söyleyeyim. Çünkü düşünmüyorsunuz, çünkü iradenizi kullanmıyorsunuz, çünkü çaba sarf etmiyorsunuz. Bu anlamda da o zaman psikolojiye gitme ihtiyacı da hissetmiyorsunuz. Çünkü niye? Sorun sizinle ilgili değil, ötekileriyle alakalı. Ötekileriyle ilgili olduğundan dolayı niye psikoloğa gidesiniz ve kendinizi hasta hissedesiniz ki? Ya da sorunları olan birisi olarak gösteresiniz ki? Ne kadar güzel değil mi? Bütün sorun başkalarında, ben gayet sağlıklıyım ve meleğim. O zaman psikoloğa gitmeme gerek yok.
Ama hep haklı olmak beni mutlu etmiyorsa?
Ediyordur. Psikoloğa gitmek istemiyorsanız zaten hep haklı olmak sizi mutlu ediyordur. Eleştirilmemek sizi mutlu ediyordur. Çünkü aslında bütün bunların sonucunda kendinizi küçük bir tanrı olarak ilan etmişsinizdir. Kendi çerçevenizde, kendi gezegeninizde yaşıyorsunuzdur. O yüzden psikoloğa gitmezsiniz. Tanrılar psikoloğa gitmez. Ne dersin?
Evet. Ee, peki bunları fark ettiysek ne zaman gitmeli?
Hı. Psikoloğa ne zaman gitmeli? Bütün bunlara cevabınız hayırsa, yani bende bazı şeyler var, bazı sorumlulukları ben kendime almalıyım üstüme. İlişkilerde, çatışmalarda elbette ki benim de bana bakan yönleri de var diyorsanız, bütün suçu geçmişinize, çocukluğunuza, atalarınıza atmayıp ya şu anda onların ne kabahati var, İlişkiyi yaşayan benim, sorunu yaşayan benim, dolayısıyla benim bir şey yapmam gerekir diyorsanız, içgörü geliştirmek istiyorsanız, sorunlarınızı, sizin sorunlarınızı bir psikolog tarafından objektif olarak değerlendirmesini istiyorsanız o zaman psikoloğa gitmeniz gerekir. Çünkü başka türlü de bu sorunlara evet diyemezsiniz ya da sorumluluğu almak istemeyeceksiniz çünkü.
Bir de sanırım şöyle bir nüans da var. Çoğu şeyin suçlusu velev ki annem, babam veya atalarım olsa bile buna maruz kalan benim.
Hı.
Suçlu olan gelip o problemi çözmeyecek. Maruz kalan gelip o problemi çözecek.
Evet, yani çünkü e, sorun başka bir yerden kaynaklansa bile çözüm sizdedir çünkü. Siz bu hayattan hoşnut değilseniz eğer, daha kaliteli, nitelikli bir hayat yaşamak istiyorsanız, daha kaygısız, daha stressiz, daha depresyonu olmayan bir hayat yaşamak istiyorsanız o zaman bir psikolojik uzmandan, bir psikiyatristten, bir psikologdan destek almanız gerekir. Bu ister eş ilişkileriyle olsun, ister çocuk ilişkileri, isterse kendinle olan ilişkilerin olsun.
Profesyonel anlamda destek almak senin içgörünü geliştirir, stres yönetimini artırır, duygu yönetimini kontrol altına almanı sağlar, depresyona girmene engel olur, kaygıya girmene engel olur. Daha huzurlu bir insan olursun, ilişkilerinden tatmin olan bir insan olursun haliyle. Bu anlamda aslında psikolojiye, psikoloğa gitmek için, psikolojik destek almak için de bir sorun çıkması da gerekmez. Nasıl ki insanlar bedensel anlamda zaman zaman check-up yaptırmak gerekiyor. Örneğin işte kırk yaşı, elli yaşı geçen erkekler prostat ile check-up yaptırması gerekir. kırk yaşını geçen kadınlar mamografi çektirmeleri gerekir. Nasıl bizim bedenimizle ilgili bazı tahlilleri ve sonuçları bir tıbbi gözle görmemiz gerekiyorsa aynı şekilde ruhsal anlamda, psikolojik anlamdaki objektif olan birisi tarafından da bizim check edilmemiz, check-up yapılmamız gerekir. Bununla ilgili testler de vardır hatta. Gerekirse depresyon testleri uygulanabilir, kaygı testleri uygulanabilir. Hadi hiçbir şey yapılmıyorsa gidersiniz psikologla oturursunuz, konuşursunuz. O seans sırasında, terapi sırasında psikoloğun gözlem, gözlemleri çok önemlidir ve bunları size aktaracaktır. Bu da size aslında müthiş bir kendini keşfetme ve içgörü geliştirecektir. İçgörüsü gelişen ve kendini keşfeden insanlar daha mutlu olurlar.
Çok teşekkürler Ali Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sıradaki videolarda görüşmek üzere.